Merhaba millet, teşekkür ederim bu videoya geldiğiniz için. Eğer severseniz beğenebilirsiniz. Beni birazcık severseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Fotoğraflarımı görmek isterseniz Instagram'ıma gidebilirsiniz. Daha önce App Store'da bulduğum oyunları oynadığım videolar yapmıştım. İki tane. Teker teker yukarı koyacağım. Oyun oynadım. Başka videolar da çektim. Görmek istiyorsanız yine yukarı bakabilirsiniz. Bugün de yine App Store'da bulduğum oyunları oynamak istedim. Şimdi nasıl bir şey koysak böyle bir şey olması gerekiyormuş. Tamam. Şu an bize ne gösterse onu yapmak durumundayız maalesef. Saçma sapan şeyler atıp tutamıyoruz. Sen de gel. Ne kadar tatlı olduk Allah'ım ya. Bir tane de çanta alalım elimize. Ben güneş gözlüğü isterdim ama yapacak bir şey yok. Aa, millet beğenmedi. Şöyle bir saçımız olsun. Bundan ekleyeceğim. Ya şu tipe bak Allah aşkına ya. Bizim kazanmamız gerek. Keşke bir anda birbirlerine tekme tokat girişseler. Zaferimizi kutlarken.
Ay dolana dolana gün dolana.
Hadi yürüyelim. Şimdi nasıl bir şey koysak? Şöyle yapalım. Kazanabiliriz. Kazanabiliriz. Tiplere bak ya, Lego adam gibi.
Bu ayakkabılar ya.
Geçen videoda bunun ikincisini oynamıştık. Bakalım bu da değişmiş mi? Bu değişmişe benzemiyor ya. Aynı sanki. Artık paralar gelsin. Para istiyorum. Hayırlı olsun. Artık eğitimimizi tamamladık. Ve paralar kazanmaya başladık. İp yok tabi. Sesi de açtım az önce. Hiçbir şey değişmemiş bu arada. Madem bir yenilik ortaya koymaya niyetiniz yok, en azından bir ip ekleyin.
Tabii efendim.
Vallahi içim karardı. Çok kasvetli bir ortam yok mu? Aa, hatırlıyorum bu köprü yerine. Ortam çeşitliliği yok diyecektim ama varmış. Bir tane farklı ortam gördük. Ormanda niye? Ay gidiyordum, vallahi gidiyordum. Yine geldi. Ya burası ne böyle? Şarjım bitiyor. Kaybedeceğim. Aa, kaybetmedim. Bu oyunda da buradan nefret ediyorum. Bu ne böyle Allah aşkına?
Keşke bu oyunun sesini açabilsek fakat maalesef yapamıyoruz. Benim sesimi bastırıyor. Yine başım dönmeye başladı. Normal mi? Şey yapanları hiç anlamıyorum. Otobüste, arabada, uçakta bir şeyler okuyabilenleri. Harf, numara veya sembol çizmiyoruz. Tamam.
Anlaşıldı mı? Anlaşıldı hocam.
Kimse bilememiş. Daha bismillah yeni gelmiştim. Bu ne böyle? Ne çizecek? Bomba desem. Millet mi yapamıyor yoksa ben mi bir görmüyorum? Ben de çizmek istiyorum. Yeter artık. Yay! Yapıyoruz bu işi. Düz çizme şeysi kullanıyor. Adama bak sen. Biliyoruz bir şeyler. Nedir bu Allah aşkına? Evet, şimdi ben çizeceğim. Ne çizebilirim? Rengeyi çizemem. Orak. Bir saniye.
Bir saniye! Bir saniye!
Allah'ım ya Rabbim, kadın işte. Al. Tamam ya, ne yapacağım biliyorum, öğretip durmayın. O kadar da cahil değilim. Bu neymiş? Gel. Uçsanız da kaçsanız da benden kurtuluşunuz yok. Hepinizi yok etmeye and içtim. Allah'ın cezaları. Şu tiplere bak, nasıl çirkin. Nasıl da şımardım, Cihan Harbi'ne katılmışım gibi. Beni yıkamazsınız. Size rahat vermeyeceğim. Bu arada bu oyun da çok değişmiş. Yani hatırladığımla alakası yok. Arka plan falan farklıydı hatta. Tabii ben bu oyunu da en son milattan önce oynadığımdan mütevellit. Ne zaman değiştiğini bilmiyorum. Elim yoruldu. O tanıdığım oyun değil yani, <laughs> anlatabildim mi? Bazı insanlar da o tanıdığım insan değil. Yine şarjım bitiyor. Diss atmıyoruz, oyun oynuyoruz. Sakin. Az önce videoyu kaydetmemiş. Vallahi kahrımdan öldüm. Aşırı pro olmuştum tabii, siz göremediniz maalesef. Bir takım teknik sorunlardan mütevellit. Sorunun ne olduğunu bilmediğim için çözemiyorum da. İnşallah yeniden olmayacak. Yine kaydetmezse artık kendimi keseceğim.
Şaka. Vallahi şaka. Sakın yapmayın öyle şeyler. Hani böyle yemekteyiz programlarında falan yemeği yapamayınca yarışmacılar diyor ya, fırının azizliğine uğradık, ocağın azizliğine uğradık diye. Bir kere de ben söyleyeyim istedim. Az önce eski Fruit Ninja şeysini de buldum bu arada ama buna geri gittim. Bu daha iyi sardı gibi geldi. Eskisinde de eski tadı bulamadım. Nerede o eski bayramlar diye sitem eden yaşlı teyzelere döndüm biliyorum. Ama çaktırmayın. Burada bir iş icra etmeye çalışıyorum <laughs> fark ettiyseniz. Eğer karşıdan karşıya geçme fobiniz varsa veya metro beklerken raylara atlayıp geri gelebilirdim diye düşünenlerdenseniz, kendimden biliyorum, bu oyunu oynamanızı önermiyorum. Bu da ne çeşit bir oyun, hem sinir oluyorum hem de sardı. Allah'ım. <gasps> Burada kesin kaybedeceğim. Vallahi şansa bala geçtim orayı. Hayır, buna izin vermeyeceğim. Gelme. Allah'ın belası. Yiyebileceğim tahmin ediyordum. O beni yedi. Ya böyle bir lokma bir lokma büyüyemeyiz ki. Damlaya damlaya göl olur eyvallah ama. Hani yeter artık, anlatabildim mi? Ben krallığımı ilan etmek istiyorum. Hayır. Gelme gelme. Kendimi yedirdim ya. Kendimi yedirmeyeceğim. Yiyecek bir şey de yok ortalıkta. Kaldım öyle. Perişan oldum, şu hale bak.
Halimi bir görseler acır içleri.
Şunu var ya birisi yese. Bitiyor mu? Daha fazla perişanlık kaldıramayacağım artık, yeter.
Yeter artık.
Bana afiyetler olsun. Ben sana bir bulaşayım da sen bir gör. Senin peşini bırakmayacağım. Şunu parçalayayım. Şimdi hedefim sensin. Benden kaçamayacaksın.
Ya benim milleti yemem gerekiyor. Böyle olmuyor bu işler. Mesela şuna bir göz diksem. Orada beni de yok ettiler. Kaşlı göz arası. Her şeyimi aldınız benden. Allah belanızı versin. Şu hale bak. Ne oldum demeyeceksin. Ne olacağım diyeceksin. Seni alabiliyor muyum ben? Hı? O da beni yok etmesin, ben hemen uçarak gideyim de. Ava giderken avlanmak istemem. Av değil avcı olmaya geldik. Anlatabildim mi? Bitiyor. Yine eski efsanelerimizden. Şimdi ben bunu oynamayı unutmuş olduğuma inanmıyorum. Angry Birds'ün de bir sürü türevi vardı. Ne oldu onlara acaba? Hiç bilmiyorum. Oyunu yeni indirmiş olmasaydım kan, ter, gözyaşı ve favori kuşumu içeren bir video olabilirdi. İlk başta oynayamıyorum, sonra alışıyorum hemen. Şöyle atalım. Tek darbeyle sonunuzu getiririm. Teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.